Bu kuru cacık mıydı?
Kasede gelir diye biliyorum ben.
Hayır, kuru cacık yazdırmıştır belki.
Bu kuru cacık olmuş.
Ben şöyle kuru yapmak istedim çünkü hem süzme yoğurt kullandım hem normal yoğurt kullandım.
Bir sen kuru cacık mı yapmak istedin?
Normal düz cacık yazdırdım ben. Kuru sulu diye belirtmedim ben.
Yok, kuru cacık diye bize geldi.
Yok, kuru cacık değilmiş.
Bir de
Cacık, normal
Normal cacıkmış.
Ama kuru cacık şeyinde geldi.
cacık böyle olmaz ki.
Niye kuruya döndün?
Yani şöyle ben sulu cacık yapmak istemedim Zuhal Hanım. Süzme yoğurt kullanmak istedim.
Ama niye öyle yazdırdın o zaman menüye?
Gene kullanabilirdin ki.
Ha, menüye ne yazdırırsan onu getireceksin ya.
salatanın yarısı benim önümde sanırım, şuraya bakar mısın?
Evet.
Yalnız ben bunu rendeledim.
Şimdi sulu yazdırıyorsan niye kuru yaptın? Kuru yapacaksan niye sulu yazdırdın? Yani normal cacık. Neyse peki. Buyurun değerlendirelim Hatice ana yemeği.
Salata biraz
Ha, salatadan başla peki.
limonlu.
Limonlu. Yok pek güzel sosu sanki ama çok mu
Evet.
Bir tık limonlu.
geldi? Belki
Limonu fazla, evet.
Ben salatayı beğendim.
karışmış.
Bana da öyle geldi.
Fuat Bey, peçete verir misin?
Dur bir Hatice'yi dinleyeyim.
Peçete.
Zaten az önce söylemiştim köfteler kuru diye.
Evet.
Bana kuru geldi. Cacık da sulu olsaydı güzel olurdu ama kuru olmuş.
Evet. Peki Fuat?
Ana yemeği beğenmedim. Köfte çok kuru olmuş.
Hı hı.
Bana baharatları biraz ne bileyim çok iyi gelmedi.
İyi gelmedi.
Evet. Cacık da aynı dediğin gibi biraz kuru gelmiş. Salatayı beğendim ama.
Salatayı beğen. Ana yemekte bir tek salatayı beğen.
Salatayı beğendim.
Evet.
Sağ ol ya. Teşekkür ederim.
Ben vicdanlı bir insanım. Ben salatayı beğendim.
Siz mi vicdanlı bir
Belki salata tam karışmamış da
Ben vicdanlıyım.
insansınız?
Siz de keşke benim
limonlu bazı yerleri limon
Bana da limon geldi.
gibi vicdanlı olsaydınız.
Bana da.
Ben
fazla gelmiş
Finalde
de sizin
bazı.
Dur.
gününüzde aynı size vicdanlı davranırdım.
puanlamada umarım vicdanınızı devreye sokarsınız da Elif Hanım gibi o an ben dondum kafam durdu demezsiniz.
Ben elimi vicdanıma koyacağım, ona göre size puanlama yapacağım. Keşke siz de aynı gün deseydiniz ben acaba bu adama bu puanı veriyorum da yarın benim günüm de var.
Umarım. Umarım.
Ben onu düşünerek verseydin ne alakası var ya?
Niye biz buraya birbirimize misilleme mi yapmaya geldik? Burada yemekler yarışıyor.
Evet.
Yemekler yarışı, o zaman güzel bir
Heh, burada
O doğru.
yemek getirseydin önüme, ben de ona göre sana puan verseydim Devran Hanım.
yemekler yarışıyor. Sen misilleme yapamazsın kimseye. Misilleme yapamazsın.
Ben önüne 5 tane kebap getirdim.
Hayır, hayır.
Sunumu 10 numara yaptım.
Kebabım pişmemişti.
Ne pişmemişti mesela?
Evet, pembe plastik kaşıkla
Ya kanadım.
Pişmemişti.
Ya bir saniye Ömer Bey.
10 numaraydı, evet.
Bak ben konuşuyorum, sen neden Devran Hanım şey yapıyorsun ya?
Pembe plastik kaşıkla çok güzeldi gerçekten.
Silikon maşa. Miydi plastik miydi?
Aynen öyle. Maşa mıydı, kaşık mıydı artık?
Ya en
Ama güzel başladı sunum.
Sunum güzeldi.
azından ben bir şeyler getirdim, önüme koydum.
En azından meşaleler yanmıştı.
Ama benim tavuğum da çiğdi, kanlıydı benim tavuğum.
Seni tok gönderdim.
Evet.
Benimki de öyleydi.
Evet. Bazıları pişmiş, bazıları pişmemiş. Elif sendeyiz.
Köfteyi yediğimde ağzımda çoğalıyor. Yutamıyorum. Çok kuru maalesef. Salata bana da Hatice Hanım dediği gibi limonlu geldi. Aynı zamanda etlerin üstü yanmış.
Ya.
Bilmiyorum fark ettiniz mi? Kendi tabağınızda da var.
Hayatım o yanmadı.
Kendi tabağınızda da var.
Bu yanık değil canım bak.
Hayır, diğer tarafa bakarsanız.
Bu böyle, bu kömürlük, bu yanık değil.
Kömürlük, kömürlük evet.
Bu yanık değil, bu kömür değil, anladın mı?
Kömürlük doğru.
Sen ne demek istediğini ben anladım da. Sen hiç girme oraya yani.
Yani bence nesnel gerçekten gerçekçi olun biraz. Gerçekten simsiyah.
Rasyonel yorumlar, nesnel
Gerçekçi mi? Ha,
Simsiyah.
gerçeklikler diyor.
sizin gibi mi gerçekçi olalım?
Simsiyah ve cacığınız cacık olmamış zaten.
Sizin gibi mi olalım?
O şekilde yani cacık
Salata.
Sen zaten hiçbir şey beğenmedin ki.
olmamış. Salata da Hatice Hanım gibi limonlu. Bana da limon geldi.
Bana iyi geldi.
Sen buradan sadece duvarları beğendin bence.
Belki çok karışmamıştı Zuhal Hanım.
Başka bir şey beğenmedin.
Öyle mi?
Sen de dün beğenmemiştin.
Değiştirelim diyoruz seneye bunun şeylerini.
Evet.
Evet Ömer.
Zuhal Hanım, ben ana yemeği beğenemedim.
Neden?
Çünkü köfteler gerçekten kuruydu. Üstü de yanık gibi. Benimkilerde çok aşırı yoktu. Birinde vardı sadece ama bir de şunda var biraz.
Şunda da var.
Onun dışında da zaten köfte dışında değerlendirecek çok da bir şey yok maalesef.
Domates.
Ne var? Önünde iki tane meze var. Senin salata var, cacık var.
Gelmedim daha farkındaysanız.
Onlar yemek
Başka değerlendirecek bir şey yok dedin ya.
Tabağı söylüyorum şu an.
Ha.
Salatası güzeldi. Ben ekşiliğini sevdim. Tadı hoşuma gitti. Ama cacığını sevemedim maalesef.
Peki. Eline sağlık diyelim. Yorum yapmayan kalmadı galiba aramızda.
Afiyet olsun Zuhal Hanım. Hayır.
Teşekkürler ve işte Yemekteyiz tarihinde bir ilk, umarız da son olur.
Afiyet olsun.
Mozaik pasta.
Bakalım onu da becerebilmiş.
Sevgili kızımın çok güzel yaptığı. Güzeldir evde pratik, hemen bisküvileri.
Çok kolay.
Çok zaman almaz.
Bir kakaolu harç, isterseniz çikolata içine, isterseniz Hindistan cevizi. Ben...
Aynen senin içli köften gibi çok zamanımı almadı.
İçli köfteyi ben tekrar elimde de yoğurdum.
Ya içli köfte demişken biz getirdiği içli köfteleri yesek de
Aynen bir içli
Aa!
doysak.
köfteden yiyebilir miyiz Zuhal Hanım?
Evet.
Bir tane de size ikram edelim.
Gayet güzel olurdu.
Ben de yemek istiyorum.
İstiyor musunuz?
Doysak vallahi eve gitmek.
Elif de yemek
Acım
Buradan yol gideceğiz.
istiyormuş.
çünkü acım yani.
Bakmak isteriz.
Arjım arjım diyorlar.
Bugün bu kız benim asabımı çok bozdu. Bak ben hakikaten fıttırdım. 4 gün çok iyiydim ama bugün var ya hakikaten fıttırdım. Dil altı kullanacağım yani.
Devran Hanım, müsaadeniz varsa içli köfteleri verebilir miyim size zahmet?
Bakalım bakalım.
Hayır.
Ama biz aç kaldık biraz.
Aa, vermiyor.
Benim masamda başka bir şey
Gerçi
Ama sizinle ilgili değil.
yiyemezsiniz.
Ben sadece Elif Hanım baksın.
Hayır. Dışarı çıktığınızda Elif Hanım dışarıda tadına bakar ama benim masamda benim getirdiklerim dışında başka bir şey yiyemezsiniz.
Ama saygısızca masaya gelmesi değil, bana getirmeniz de saçma çünkü biz lahmacun getirmedik.
Yok saçma değil ama çünkü siz dün yapamadınız.
Tamam da ben de lahmacun getirmedim.
Yapamadınız. Tamam, sen de lahmacun
Ama getirmedim işte, sizin gibi saygısızca bir davranış
Ne güzel olurdu.
getirseydin keşke.
yapmak istemedim.
Sevinirdik.
Yok ben gayet bence siz gastronomi okumuşsunuz ya.
Hayır. Siz de ustasınız ya.
Ben ustayım. Ben krallığımı gösterdim.
Tamam.
Ben sanatımı gösterdim en azından.
Olabilir.
Önüne 5 çeşit kebap koydum.
Lahmacununuz olmamıştı ama.
Ben ustayım, tamam mı?
Bugün benim günüm, burada ev sahibi benim, benim getirdiklerimi yemek zorundalar. Bu kadar basit.
Ben senin lafınla mı ustalığımı konuşturacağım? Ben 20 senedir ustalık yapıyorum. Sen ne saçmalıyorsun ya?
Sakin olun. Bana neden bağırıyorsunuz şu an?
Çünkü beni bağırtıyorsunuz.
Ben lahmacun getirmediğimi diyor söylüyorum.
Tam getirseydin.
Niye getireyim ki?
Ben lahmacunu niye yapmadım hanımefendi?
Saygısız.
Ben yine söylüyorum. Zuhal Hanım'a da söylüyorum.
Fuat Bey, bir kadına bu kadar bağırmamanız lazım.
Lahmacun bir saniye lafımı bölme. Kardeşim rica ediyorum.
Bakın burada konuştuğunuz kişi kadın.
Tamam da bir saniye, ben kadınlara asla saygısızlık yapmıyorum.
Ama bağırıyorsunuz.
Kardeşim bir saniye, ben kendimi ifade edeyim.
Bağırmayın.
Ben konuşma tarzım.
Bağırmadan konuşalım Fuat.
Ben sesimi yükseltirsem işin rengi değişir, sana söyleyeyim artık.
Eyvah.
Kardeşim bak bir saniye, siz karışmayın.
Kızdırmayın Ömer'i.
Küçük enişteyi kızdırmayın.
Küçük enişte sana büyük enişte olmasını da bilir. Karşında kadın var.
Abi beyefendi bak bir saniye, ben kadın olduğunu görüyorum ben.
Oh.
Seni gözümle görmüyorum. Ama bana haksızlık yaptı. Ben de ona göre.
Sen benim gözümle göremezsin zaten. Ben o ses tonunu ona kullanmam.
Fuat Bey.
Kardeşim bir saniye.
Fuat Bey.
Bak sen de sesini bana yükseltiyorsun.
Fuat bağırmadan. Tamam, yükseltmeyin sesimizi. Evet, sakince konuşalım.
Ya ben sana bir saniye ben
Ben size yaptığım haksızlığı siz de bana 3
Dur
konuşayım.
puan.
Elif bir dinleyelim.
Bir saniye.
Bir rahatlasın.
Ben ustalığımı, ben 20 senedir ustalığımı konuşuyorum. Sen benim ustalığımı yargılayamazsın.
Tabii ki.
Ben fındık lahmacunu niye yapmadım? Zuhal Hanım'a da bunu ilettim.
Niye?
Özür dileyerek söylüyorum.
Estağfurullah.
Ablacığım ben taşı ayarlayamadım.
Ha, sen, bütün suç taşta.
Kardeşim ben fırını ayarlayamadım.
Bütün suç, keşke deseydiniz de size özel bir taş
Ayarlayamadım. Bak
Bağırmayın.
getirseydik biz buralarda.
kardeşim ayarlayamadım Ömer.
Bağırarak bir şey olmuyor.
Ben bağırarak değil. Ama hanımefendi bana...
Zurnanın da sesi çok çıkıyor ama kimisine saçma geliyor. Yapmayın.
Bir saniye, zurna sesi saçma mı geliyor?
Kardeşim bak kardeşim bana...
Kimisine dedim.
Kimisine.
Bana çok güzel geliyor.
Şimdi sen ayarlayamadın değil, sen hala hatanı da bilmiyorsun.
Sen aynı anda fırına 3 tane pide koydun.
Aynen.
Onun içinde olmadı. Bir de lahmacun kalın tutmuşsun hamurunu. İç harcını da yapamamışsın.
Doğrudur Zuhal Hanım.
Yani bir tane hatan yok. O lahmacun eğer iç lezzeti, iç harcı güzel olsaydı, hamuru ince olsaydı hadi pişmesini birazcık tolere edebilirdik öyle ya da böyle. Fakat sen zaten baştan yaparken lahmacunu yanlış yapmışsın.
Hala Fuat Bey'in günündeyiz. Hala Fuat Bey'in gününü konuşuyoruz. Fuat Bey'in günü bitti ama Fuat Bey'in söyleyecekleri bitmedi. Geldik finale dayandık. Hala konuşuyor.
Ama fırın soğuk olduğu için o hamuru taş gibi yaptı. Anlatamıyorum ben herhalde.
Hiç kimse hatayı kendisinde aramıyor.
Bir de ne var? O da var. Bir de 3 tane. Yahu aynı anda kaşarlı pide, tırnak pide, lahmacun.
Kaşarlı, tırnak.
Pideyi bir de lahmacunu ters çevirmişsin fırında pişirirken.
Baktım altı pişmiyor. Dedim ki en az da şey yapayım.
Nasıl pişsin?
Pişer mi ortada?
Ortada nasıl pişsin? Altında üstünde yemek var.
Ya ben daha önce Zuhal Hanım,
Sen dehşet içindeyim. Bunu nasıl yaparsın bu hatayı? Bir de savunuyor yahu. Ay vallahi yeter kendime.
Yerini değiştireceksin. Bari yerini değiştirseydi olurdu.
Vallahi beni yıprattınız ha. Ya yapılmayacak hata yapıyorsun. Sonra da yanlış şeyleri savunuyorsun.
Hatice Hanım, ben hiç evde yapmadığım için, taş fırında yaptığım için, anladın mı?
İşte o zaman burada yapmasaydım onu.
O zaman lahmacun yapmasaydın.
Yani mecbur değildi ki sana illa lahmacun yapacaksın demediler ki burada.
Evet, yanlış seçim yaptık Zuhal Hanım.
Sen kendin seçiyorsun yerini.
Yanlış.
Canın sağ olsun. Önemli değil de.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.